Ahmet ayrıldı Ay, mı? Nasıl ayrıldı? Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha, tamam mı? Yok yok gidiyoruz. Ya gruptan ayrıldı ya Ahmet ona da haber vereyim mi? Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldığı gün o iş bitti. Ahmet yok. Mazgul bak oğlum burada üniversite birdeyiz. Bu Aykut amcan, şurada benim. O zamanlar küpe var sarı saçlı olan kim baba? O sarı Ahmet amcan. Bizim... Ahmet yok. Ahmet öldü. Hmm. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Sen ne de hol git o zaman. Ha. Get! vefalı öğrencilerim benim. Siz beş kişi değil miydiniz ya? Yani bir sarışın vardı ne oldu? Şey hocam o sarışın Ahmet. <laughs> Ahmet yok. Ahmet yok artık. Gruptan ayrıldık. Gün... Ahmet. Aykut ben üniversiteden hatırladın mı? Hatırladım hatırladım. Ahmet yok. Hadi. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Pesemek Ahmet'e